İnsanlığın Yeniden Doğuşu sizin için ne ifade ediyor? Bunu bizimle paylaşır mısınız?
İnsan hayatını en güzel yaşamış insan sevgili Peygamberimiz, Peygamber Efendimiz. İnsanlık bu buhranlardan, bu sıkıntılardan, kandan, gözyaşından kurtulmak istiyorsa, yeniden asr-ı saadetteki mutluluğu yaşamak istiyorsa tabii asr-ı saadetin başındaki lidere, Efendimiz'e yeniden dönmesi, onun da yeniden doğması gerekiyor.
Hı hı.
Onu bilmesi, onu tanıması gerekiyor. O yüzden Efendimiz'i tanımak zannediyorum işin başlangıcı.
Hı hı.
Doğmak istiyorsak yeniden insan olarak dünyaya, insanca bakmak istiyorsak Efendimiz'i tanımamız lazım.
Hı hı hı.
Ben şahsen bugün gelirken sorarlarsa ne söyleyeyim diye kendi kendime düşünürken Efendimiz bana ne hissettiriyor, benim için ne, hangi gözle bakıyorum Efendimiz'e diye şöyle kendi kendime düşündüğümde ben üniversite bitirdim, yüksek lisans yaptım ama ben şunu fark ettim ki ben Efendimiz'e annemin gözüyle, Anadolu insanının, analarımızın gözüyle bakmayı daha çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ne demek bu diyecek, soracak olursanız bir büyüğümüzün, muhterem büyüğümüzün annesinden bahsederken söylediği bir söz var.
Evet.
Ne zaman Allah'ın, Yüce Mevla'nın ve Efendimizin ismi anılsa burnunun direkleri sızlar, gözyaşı dökerdi diyor.
Hı hı.
Çok şükür benim annem de öyle bir mübarek Anadolu kadını. O yüzden ben bütün ilmi şeylerin dışında, kitabi şeylerin dışında, bütün kuralların dışında ben Efendimiz'e annelerimizin gözüyle, onların gönül gözüyle, muhabbet gözüyle bakmayı tercih ediyorum ve bundan da çok mutluyum.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Samanyolu izleyicilerimize vereceğiniz bir kandil mesajı var mı acaba?
Bütün izleyicilerimizin kandilini tebrik ediyorum. Allah onu anlamayı, Efendimiz'i anlamayı, anlayarak hayatımıza yansıtmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Teşekkürler. Sağ olun.